Merhaba sevgili gençler, İngilizce ders kitabımızın on üçüncü ile yirmi birinci sayfaları arasındaki etkinlik çalışmalarını ve cevapları beraber yapacağız. Önce on üçüncü sayfayı arkadaşlar. Bu videonun altında üçüncü sınıfların diğer tüm ders kitaplarının çözümleri de olacak. Önce sayfa sayfa yapacağız. Daha sonra bütün videoları birleştirerek, birleştirerek tek parça uzun bir video halinde yapacağım. Şimdi önce kısa videolar halinde sizlerle beraber olalım. Let's learn diyor. Yani ne diyor burada arkadaşlar? Öğrenelim. Burada da dinle ve tekrar et. Evet, dinle ve tekrar et. Neyi dinle ve tekrar et? Alfabeyi mesela A, B, C, D şeklinde okuyup gideceksiniz. Z'ye kadar arkadaşlar. A, B, C, D. Hani bir şarkısı var ya, siz de bunu aynısını okuyacaksınız. Gerekiyorsa internette bu şarkıyı da, alfabe şarkısı, İngilizce alfabe şarkısı dediğiniz zaman karşınıza çıkacak. Bunu e, indirin, açın. E, indirmeye de gerek yok. Açın, dinleyin arkadaşlar. Evet, burada da bir işte bir e, adınızı heceleyerek yapın diyor. Burada tekrar öğrenelim diyor. Dinle ve tekrar et. Hello, what's your name diyor. Adın nedir? E, adını hecele lütfen diyor burada da. Evet. Adını hecele lütfen. O da adı e, he am Naz, Naz şeklinde heceliyor. Çünkü öğretmen ne diyor? Adın ne? Adını hecele lütfen diyor. O da adım Naz diyor. Harfleri tek tek heceliyor. Evet, on üçüncü sayfamız bu arkadaşlar. Şimdi siz e, bunları iyice tekrar edin, öğrenin. on dördüncü sayfa hemen bu videonun altında olacak. Daha sonra birleştireceğim. Hadi bakalım on dördüncü sayfaya. Evet sevgili gençler, geldik İngilizce kitabımızın on dördüncü sayfasında. Burada dinleyin ve harekete geçin. Neyi? Tabii ki şarkı var arkadaşlar. Müzik var burada. Ne aşağıda alfabe müziği şarkısı var. Oraya geçeceğiz. Burada ne diyor? Dinleyin, harekete geçin ve bak burada ne diyor? Söyle, adını söyle ve hecele. Please, lütfen diyor. Adını, adını önce söyle, sonra hecele. I am Pelin diyor. Bu da bunun adı neymiş? I am Murat. Bunun adı neymiş? I am Duygu. İsimlerini söylüyorlar. Sonra da harf harf heceliyorlar arkadaşlar. Evet, ismini söyle ve hecele lütfen demiş öğretmen. Aşağı geçelim, ne diyor? Evet, burada işte alfabe şarkısı arkadaşlar. I, B, C, D diye de başlayıp devam edip gidiyor ya, işte o alfabe şarkısını dinleyin ve söyleyin diyor. Şarkı söyleyelim diyor. Burada da diyor ki alfabe şarkısını dinle ve söyle. Burada başlıyor alfabe şarkısını. Bu alfabe şarkısını defalarca defalarca söylediğiniz zaman alfabeyi İngilizce telaffuzlu İngilizce olarak da öğrenmiş olacaksınız. İnternette tıklayın arkadaşlar, alfabe şarkısı diye karşınıza çıkacaktır gerçekten. Müziği de güzel, söyleyen çocuklar da çok güzel söylüyorlar. Siz de sınıfça eminim öğretmeniniz aynı şekilde size söyleyecektir. Evet, on dördüncü sayfayı bitirdim. Ben gidiyorum on beşe, siz de peşimde gelin hadi bakalım.
Evet gençler, geldik on beşinci sayfamıza. on üç ve on dördü bitirdik. Şimdi burada hatırlayalım diyor. Daha önce öğrendiklerimizi hatırlayalım. Burada da dinle ve tekrar et diyor. Hatırlayıp dinleyip bakalım tekrar edelim arkadaşlar. Burada neyi verilmiş, neyi hatırlamamızı istiyor? Birden ona kadar İngilizce saymamızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Siz bunu defalarca tekrar edin arkadaşlar. İyice aklınıza yerleşsin, iyice e, e, bütünleşin bunlarla, iyice öğrenmeniz. Tü, e, Türkçe nasıl sayıyorsanız bir, iki, üç, dört diye bunu da gördüğünüz zaman mesela sekizi direkt öğretmen sekiz dediği zaman eight diye cevap verebilirsiniz veya beş dediği zaman five diyeceksiniz. Hiç yani düşünmeden bunları iyice ezberlemeniz lazım. Bunun içine çok fazla tekrar etmeniz, kendi kendinize yazın ve tekrar edin arkadaşlar. Yazıp tekrar etmeden İngilizce ya da yabancı dil öğrenme şansınız yok. Burada da bir dinleme metni var arkadaşlar. Dinleme metnimiz tabi burada yok. Dinle ve doğru olanı renklendir diyor. Ee, orada söyleyen sayıyı sen de renklendir. Doğru olanı dinle ve renklendir diyor. Yani doğru olanı bul, öğren, hatırla ya da ne dediğini, orada hangi sayıyı söylediğini e, bilirsen burada da renklendir. Mesela biz şu anda e, dinleme metnimiz yok ama biz bir ile başlayalım. Mesela bir, one nerede arkadaşlar? Renklendirmemiz isteniyor. biri hemen renklendirelim mi? Şöyle biri renklendirelim şöyle arkadaşlar. Renklendirdik. iki. iki numara. iki numara ne olsun? İşte sırayla gidelim. bir dedik. Burada sırada iki olsun arkadaşlar. Bunu hangi renge boyayalım? Hemen maviye boyayalım. Siz böyle istediğinizi istediğiniz renge boyayabilirsiniz. üç, üç, üç hemen bulalım mı? Hemen rengi farklı yapalım. Yeşil yapalım. bir, iki, üç, üç bulamadım. Ha evet, üç şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. dört nerede? dört şurada en baştaymış. Hemen dördü ne yapalım? Pembeye boyayalım mı? Boyayalım arkadaşlar. Siz de istediğiniz renge boyayabilirsiniz. beş. Hemen beşin rengini alalım. Ne yapalım? Biz onun rengini de mor yapalım mı? Yapalım bakalım. Neredeydi? Evet, beş. Hemen mor yaptık arkadaşlar. Sırada altı var. Turuncu yapalım mı? altı, altı. Siz bunları defalarca söyleyerek arkadaşlar yapın ki. yedi, yedi arkadaşlar. yedinin rengini bulalım mı? yedinin rengini ne yapayım? Hemen siyah. Bunu da siyah yapalım ya. yedi. Şimdi sırada sekiz olacak. sekiz olacak arkadaşlar. sekizin rengini hmm, hemen ne yapayım? Sarı yapalım mı? Sarı yapalım bunu da. Hadi bakalım. sekiz sarı. İkisi de S ile başlıyor arkadaşlar. sekiz sarı, dilini de çıkarmış zaten. dokuz bakalım, dokuzun rengini ne yapalım? Hemen şöyle mavi alalım mı? Bunu da mavi yapalım. iki gibi nerede? dokuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha, üst üste geldi iki mavi. Onu da yani on. on ne arkadaşlar? ten'i de kırmızı yapalım yine.
Hemen onu da kırmızı yaptık. Evet, bulduk ve renklendirdik. Siz de içini tamamen doldurup renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Kaç bu? on beşinci sayfamızda bu şekilde dinledik, okuduk, tekrar ettik ve renklendirdik. Siz de aynısını yapın ve lütfen birden ona kadar sürekli tekrar edin ve yazarak tekrar edin ki çok iyi öğrenirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, ben gidiyorum on altıncı sayfaya. Siz yatırıp e, yazıp tekrar edip öğrenip gelin benimle beraber on altıncı sayfaya. Hadi bakalım.